Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis, ülkesinin İyon Denizi'ndeki karasularını 12 mile genişletmesinin doğudaki karasuları Ege Denizi içinde bir mesaj niteliği taşıdığını söyledi. Gündemi ve derinlemesine analizleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil ikonundan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. İyon Denizi'nde karasularını 6 milden 12 mile genişleten Yunanistan, bu planı Ege'de de uygulayacağının sinyalini verdi. Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis, ülkesinin İyon Denizi'nde karasularını genişletme politikası ile ilgili yaptığı açıklamada, Batı karasuları sınırları genişletmek Yunanistan'ın hakkı. Bu doğu sınırlarımız için de bir mesaj niteliği taşıyor ifadelerini kullandı. Miçotakis, ülkenin topraklarını diğer ülkelerin topraklarını ilhak ederek değil, uluslararası hukuka göre genişleteceklerini söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Yunanistan'ın Ege'de karasularını genişletmesini savaş sebebi sayacağını içeren bir bildiriyi 1995'te oy birliğiyle kabul etmişti. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias da dün parlamentoda benzer ifadeler kullanmıştı. Dendias, ülkesinin Girit Adası'nın doğusunda karasularını genişletmeyi planladığını söylemişti. Başbakan Miçotakis'in aylar öncesinde Girit'te karasularının genişletilmesi konusunda görüş belirttiğini anımsatan Dendias ve tabii ki Girit, Girit'in doğu tarafını da kapsıyor. Girit'in doğusunda da karasularımızı genişletmeyi planlıyoruz demişti. F-16 filosunu yenilemek isteyen Yunanistan'a ait ilk F-16 geçtiğimiz gün modernizasyondan çıkmıştı. İlk jet F-16'ların en üst düzey sürümü olan Viper Block 70 seviyesine çıkartılmıştı. Türkiye'ye karşı Ege ve Akdeniz'de hava üstünlüğünü eline almak isteyen Atina, savunma bütçesini arttırmış ve Fransa'dan 18 adet 4,5. nesil Rafale almıştı. İsrail ile İHA görüşmeleri yürüten Yunanistan, ABD'den de 24 adet F-35 alımı için niyet mektubu göndermişti. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Yunanistan parlamentosunun İyon Denizi ile ilgili aldığı karar hakkında yaptığı açıklamada, Yunanistan'ın İyon Denizi'nde karasularını 12 deniz miline çıkarmaya yönelik tasarrufu Mora Yarımadası'nın güneyinde sona ermekte ve Ege Denizi'ni hiçbir şekilde etkilememektedir ifadelerini kullandı. Özel coğrafi koşulların hakim olduğu yarı kapalı Ege Denizi'nde ülkemizin hayati hak ve çıkarları vardır. Bu denizde karasularının hem ülkemizin hem üçüncü ülkelerin seyrüsefer serbestisini ve açık denizlere erişimi kısıtlayacak şekilde tek taraflı olarak genişletilmemesi gerektiği konusundaki tutumumuz herkesin malumudur. Bu tutumumuzda bir değişiklik yoktur ifadeleri kullanıldı. Yunanistan'ın İyon Denizi'nde karasularını genişletmesini öngören yasa tasarısı ülke meclisinde milletvekillerinin oyuna sunuldu. Ülkenin söz konusu deniz bölgesindeki karasularını 6 milden 12 mile çıkarmasını öngören tasarı yapılan açık oylama sonucu kabul edildi. Başbakan Kiryakos Miçotakis oylama öncesi mecliste yaptığı konuşmada ülkesinin karasularını genişletme hakkı olduğunu savunarak bu konuya ilişkin adımları uluslararası hukuk ve Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne uyumlu şekilde attıklarını ileri sürdü. Atina'nın İyon Denizi'nin yanı sıra diğer deniz bölgelerinde de bu hakkını saklı tuttuğunu iddia eden Miçotakis, bundan sonraki aşamada Girit Adası'nın doğusunda da benzer şekilde karasularını genişletmeyi planladıklarını söyledi. Yunanistan ve İtalya 9 Ağustos 2020'de İyon Denizi'nde münhasır ekonomik bölge sınırlandırma anlaşması imzalamıştı. Arnavutluk yakınlarındaki İyon Adalarından Mora Yarımadası'nın güney ucunda yer alan Tenaro Burnu'na kadar olan deniz bölgesinde körfezlerin kapatılması ve düz ana hatların çizilmesiyle ilgili kararname Yunanistan Resmi Gazetesi'nde 27 Aralık 2020'de yayımlanarak yürürlüğe girmişti. Söz konusu deniz bölgesinde karasularını 6 milden 12 mile çıkarılmasını öngören yasa tasarısı 9 Ocak'ta milletvekillerinin tartışması için Yunanistan parlamentosuna sunulmuştu. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, mecliste dün yaptığı konuşmada Girit'in doğusunda da karasularımızı genişletmeyi planlıyoruz ifadesini kullanmıştı. Öte yandan Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunların görüşülmesi için istikşafi görüşmelerin de 25 Ocak'ta yeniden başlaması kararlaştırıldı. 9 Ocak'ta da Cumhurbaşkanı Erdoğan, von der Leyen ile de video konferans yöntemiyle verimli bir görüşme gerçekleştirmişti. Bütün bunlar Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki diplomasi kanallarının ve diyalog mekanizmasının yeniden işlemeye başladığını gösteriyor. Peki diplomasinin yeniden devrede olması Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini yeniden rasyonel bir çizgiye oturtur mu? Sorunların konuşuluyor olması çözüm açısından önemli bir adımdır kuşkusuz. Ancak tarafların çözüm konusundaki niyetleri diplomasinin başarısını belirleyecek. Bu durumda Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin rasyonel bir çizgiye gelip gelmeyeceği konusunda iki nokta belirleyici olacaktır. Birincisi tarafların çözüm konusundaki istekli olup olmadıkları, ikincisi ise sorunların diyalog yoluyla çözülebilir olup olmadığı. Önce niyetlerin ne olduğuna, yani tarafların çözüm konusunda istekli olup olmadığına bakalım. Taraflardan biri olan Türkiye açısından bakıldığında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin geleceğini Avrupa'da görüyoruz ifadesini son dönemde tekrar tekrar dile getirilmesi Ankara'nın Avrupa Birliği ile sorunsuz bir ilişki arzu ettiğinin açık göstergesi. Türkiye'nin ekonomik olarak sorunlar yaşadığı bir dönemde dış ticaretinde çok önemli bir yere sahip olan ve yoğun ekonomik ilişkiler içerisinde olduğu Avrupa Birliği ile sorunlarının çözümünde diplomasiyi öne çıkarması gayet doğal.
Ankara, siyasi anlaşmazlıkların Avrupa Birliği ile ekonomik işbirliğini gölgeleyecek şekilde öne çıkmasını istemiyor ve bu anlaşmazlıkların çözümü konusunda diyaloğa hazır olduğunu gösteriyor. Türkiye'nin bu yolda karşı taraftan en önemli beklentisi ise egemenliğine saygı duyulması. Avrupa Birliği tarafından Türkiye'nin iç işlerine doğrudan müdahale anlamına gelecek adımlardan uzak durulması ve Brüksel'in Türkiye'nin komşu ülkelerle yaşadığı anlaşmazlıklarda haksız bir şekilde bu ülkelerden yana pozisyon alıp Ankara'ya baskı yapması. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde diplomasi kanallarını tıkayan hususlar. Diğer taraf olan Avrupa Birliği'nin Türkiye ile sorunların diyalog yoluyla çözümü konusunda istekli olup olmadığına geldiğimizde ise bazı kafa karışıklıklarının olduğunu ifade etmek gerekir. Bu açıdan baktığımızda Avrupa Birliği ülkelerini 4 gruba ayırabiliriz. Birinci grupta Almanya gibi Avrupa Birliği'ne yön verebilecek güce sahip olan ve Türkiye'yi Avrupa'nın birçok sorununun çözümü konusunda işbirliği yapılması gereken önemli bir partner olarak gören ülkeler var. Bu ülkeler zaman zaman Ankara ile bir takım sorunlar yaşasa da Türkiye ile özellikle güvenlik ve ekonomi alanlarında işbirliği eksenli bir ilişki yürütülmesi çabasındalar. İkinci grupta Yunanistan gibi Avrupa Birliği'ni Türkiye ile yaşadığı ikili sorunlarda bir baskı aracı olarak kullanmak isteyen ve Ankara'ya karşı diyalogdan çok dayatma politikasını öne çıkaran ülkeler var. Son dönemde Fransa gibi Avrupa Birliği politikalarına yön verecek etkinliğe sahip bir ülkenin de bu gruba katılması, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde diplomasiden çok yaptırım ve baskı kavramlarının öne çıkmasının temel nedeniydi. Üçüncü grupta Avusturya, Hollanda ve Belçika gibi Avrupa Birliği'nin çevresindeki ülkelere demokrasi ve insan hakları kavramlarını gerekçe göstererek müdahale etmesini savunan ülkeler var. Bu ülkelerin önemli miktarda Türkiye kökenli nüfus barındırması ve bu diasporanın AK Parti karşıtı kesimlerinin bulundukları Avrupa ülkelerinin medya ve siyaset dünyasında temsil imkanı bulması söz konusu ülkelerde Türkiye'nin sıkça negatif bir şekilde gündeme gelmesine neden olmakta. Bu yüzden bu tür Avrupa Birliği ülkelerinde Türkiye ile ilişkilerin diyalog üzerinden yürütülmesi konusunda bir görüşün öne çıkması kolay değil.